Selam. Televizyonda Home Alone var bu akşam. Onu seyrediyorum. Ve bir yandan elimde yeni projem var. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben bunu çoktan kanalımın banner'ı olarak kullanıyor olacağım. Hollanda evlerini, Dordrecht evlerini üzerine biraz desenler çalışarak kendi YouTube kanalımın duvar kağıdı olarak hazırlıyorum. Bu tarz şeyler yapmayı aşırı seviyorum. Özellikle fonda böyle milyon kere izlediğim ve hala izlemekten, duymaktan çok keyif aldığım filmler, diziler varken. Böyle gösterebilirim. Bu benim çektiğim bir fotoğraftı. Hatta şu Helena benim Dordrecht'te çok sevdiğim kafelerden bir tanesi. Ve şu an üzerlerine böyle desenler çalışıyorum. Ve bunları yan yana koymam gerekecek. Of, şunun tatlılığına bakar mısınız? Ve şu an şöyle bir YouTube channel art parçası ortaya çıkmış oldu. Kahvem yapıldı. Şöyle bir ortam. Daha güzel bir cuma düşünemiyorum. Bu bir kart ve açıldığı zaman böyle oluyor. Şöyle yandan göstereyim. Christmas için olan versiyon. Ve açıldığı zaman böyle duruyor. Şunlara bakın. Oh, these are the best of the store. Bugün yılbaşından bir önceki hafta sonumuz. Ayrıca benim annemlerin gelmesinden önceki son hafta sonumuz. O yüzden dışarıda halletmek istediğim birkaç şey vardı. Almak istediğim birkaç hediye vardı. Onları aldık ve şimdi eve geldik. Market bugün çok güzeldi. Böyle artık şehir bütün her yer ışıklarla kaplanmış durumda ve böyle güzel süslerle. Ayrıca yol üzerinde bir sürü müzisyen görebiliyorsunuz. Hepsi böyle farklı enstrümanlarla farklı şovlar yapıyorlar grup şeklinde. Artık Hollanda sokaklarında yürümek inanılmaz güzel bir hale aldı. Şimdi size aldığım şeyleri gösteriyorum. Yılbaşı soframız için böyle iki tane küçük süs aldım. Christmas Shop var burada. Oradaki her şey %50 indirime girmiş. Çünkü bu hafta satabilecekleri son hafta. Ama %50 indirime girmesini de beklemiyordum açıkçası. O yüzden bayağı iyi oldu. Şöyle küçük yılbaşı ağaçları aldım. Bunları sofraya koyabilirim diye düşünüyorum. Bu sene çok hevesliyim büyük yemek bizde olacağı için. Bu minikler de masanın üstünde bizimle oluyor olacaklar. Anneme de bir hediye aldım.
O üzerindeki fiyatı çıkarsam çok iyi olur paketlemeden önce. Anneme de bu meleği aldım. Benim annemin böyle meleklere karşı bir şeyi var yani takıntısı var. Evde sürekli her yer, her sehpanın üstü camdan melekler, işte el yapımı küçük melekler falandır. O yüzden bu meleği görünce tam onluk olduğunu düşünmüştüm zaten birkaç hafta önce. O yüzden aklımdaydı onu bunu almak ve bugün gidip direkt artık hediyeleri bitirmek için bunu aldım. Şöyle ışığı da var ama yakar mı bilmiyorum. Her yeri boncuklarla dolu ve elinde bir yıldız taşıyor. Aldığım bir diğer şey bu çiçekler. Bence böyle eve çok güzel kırmızı kırmızı bir görüntü getiriyorlar. Ayrıca kolay kolay da ölüp gitmiyorlar. Yani uzun süre duruyorlar iyi baktığınız sürece. Bu kendimi mutlu etmek için aldığım bir şey. Size mağazada da gösterdim. Kendime bu kartı aldım. Çünkü inanılmaz bir şey. Bu nedir ya? Benim böyle kartlara karşı zaafım var. Bu arada kendime de yazıyorum her sene bir tane. 2021'e girerken yazdığım kartı okuyacağım size. Çünkü her yazdığımın çıktığını görebilirsiniz. Kendinize böyle kart yazın bence. Hem böyle çok güzel enerjiler veriyor. Hem de niyet ettiğiniz ve buraya belirttiğiniz her şey eğer mantıklıysa <laughs> öbür yılın sonunda görmek, yazdığınız şeyde neredeydiniz, hangi kafadaydınız, şu an neredesiniz, hangi ruh halindesiniz, hangi kafadasınız. O farkı görmek, o değişimi görmek bütün yıl boyunca güzel oluyor. Bir kart daha olması lazım burada. Bu sene benim kendime yazacağım kart. Bunu da çok beğendim ama hani burada uykulu böyle huzurlu bir tip var. Burada ise karosel var. Tabii ki kendime yazacağım yeni kart karoselli ve böyle bol bol Hollanda evli olmalıydı. Ayrıca evlerin böyle üstünün karlı ama içlerinin ışıklı falan olmasını çok sevdim. Böyle huzurlu bir ev enerjisi gibi. Bu sene galiba bu tarz enerjiler istediğim için kendime yazmak üzere böyle bir kart seçtim. Hem eğlence, hani ufak muzurluklar ve maceralar ama bir yandan da huzurlu, sessiz, içinde ışığı yanan mutlu mutlu evler olmasını istiyorum. Bu yılkini de böyle her gördüğümde içime güzel güzel böyle şey huzur doluyordu yani. Onların hepsini gerçekleştiklerini görmek de ayrıca çok keyifli. O yüzden bu sene de aynısını yapacağım. Çünkü çok tatlılar, çok seviyorum. Kendime onları alırken bir de şöyle bir kart seti aldım. Bu kart seti de tamamen insanlara göndermek üzere yapılmış bir kart seti. 2 tane tasarımı var. İçerisinde 16 tane kart var. Sanıyorum 8 tane bu tasarım, 8 tane bu tasarımdan var. Daha açmadım. Şimdi açarız. Birinci tasarım böyle. İkinci tasarım böyle. İnanılmaz tatlı değiller mi?
Bunları buradaki sevdiklerimize göndereceğiz. Hollanda'da kart gönderme geleneği hala devam ediyor. İnsanlar birbirlerine her sebep için, doğum günü, yıl dönümü, yeni ev almak, yılbaşı, Christmas, her türlü şeyi birbirlerine kart göndererek kutluyorlar hala. Ve ben bu alışkanlığı çok nostaljik ve çok tatlı buluyorum. Hala böyle küçük, basit mutlulukların korunmuş olması çok hoşuma gidiyor açıkçası. Ve bence toplum hakkında da bayağı şey veriyor bize yani. Bayağı işaret veriyor. Hani böyle verdiğin paranın hiçbir önemi yok. Sadece bir şeyi gerçekten kutlamak ve kendini ifade ederek kutlamak çok güzel. Ve bunu hala yani 2021 yılında <laughs> koruyabildikleri için tebrik ediyorum ayrıca. Çok tatlı böyle üzerindeki küçük küçük parıltılarla ve Hollanda evleriyle inanılmaz şirin. Zarfıyla birlikte geliyor. Direkt yazıp içine koyup postaneden gönderiyorsunuz. Ah, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Bu kartlar bize çok fazla. Şöyle bir şey yapalım mı? Ya ben bu beni izleyen insanlarla etkileşime geçmeyi çok seviyorum. Çoğunlukla Instagram'dan bana yazıyorsunuz ve bana yazan herkes de ya da herkes demiyorum ama 10 kişiden 9'unda gerçekten abartısız şunu hissediyorum. Ya gerçekten beni izleyen insanlar benim gibi. Bu videoyu da izliyorsanız bunu size birkaçınıza da söyledim. Gerçekten galiba hani bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim muhabbeti vardır ya. Bana izlediğin YouTube kanallarını <laughs> söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. Birçok şeyi paylaştığımız, birçok özelliklerimizin ortak olduğu insanlar. O yüzden eminim ki bu kartlardan da çok keyif alacaksınızdır. Eğer bu videonun altına yeni yıl niyetlerinizi, yeni yıldan ne beklediğinizi, en çok neyin gerçek olmasını istediğinizi yazarsanız ben bu kartlardan 4 tanesini içinde sizin dileğinize özel yazdığım bir notla birlikte size göndereyim istiyorum. Dünyanın her neresindeyseniz. Tabii ki böyle şey falan değil, hani <laughs> çekilişle iPhone veriyorum falan gibi bir durum değil. Ama çekilişle pozitif enerji gönderiyorum. Bu da bir şey bence. Çok sevindim böyle bir şeyin aklıma gelmesine. Lütfen yazın. <laughs> Hevesimi kursağımda bırakmayın, olur mu? İyi bir şeye niyetlendim. Bu da kendime aldığım yılbaşı hediyesi. Kendime güzel bir kitap aldım. The Organs of Sense kitabın adı. Bir gökbilimcinin hikayesini böyle biraz kara mizah gibi bir tondan anlatıyor galiba. Böyle aldığım şeyler bunlar. Yılbaşında genelde hep başkalarını mutlu etmeye odaklanıyoruz. İnsanlara hediye almaya, çekiliş yapıp hediyeler almaya, mutlu etmeye, sevdiklerimize bir şeyler vermeye çalışıyoruz. Ama lütfen kendinizi de mutlu etmeyi unutmayın, olur mu? Çünkü siz de hak ediyorsunuz. Herkes kendine en güzel hediyeleri vermeyi, en büyük değeri vermeyi hak ediyor. O yüzden kendinize kart yazın, kendinize hediye alın, kendinizi mutlu etmeyi ve yeni yıla kendinizi motive ederek girmeyi unutmayın bence.
Selam arkadaşlar. Umarım yeni yıl dönemi sizin için iyi gidiyordur. Bizim için biraz sansasyonel geçiyor Hollanda'da çünkü dün yeni hükümet kararları açıklandı ve 14 Ocak'a kadar her yer kapandı. Sokağa çıkma yasağı yok. Sokağa çıkabiliyorsunuz ama sokak böyle hayalet gibi, her yer kapalı. Restoranlar, kafeler. Dolayısıyla tahmin edersiniz ki bizim nişan partimiz, engagement partimiz de iptal oldu. Biraz moraller bozuk ama can sağlığı, yani ne yapalım? Çok da aldırış etmiyorum açıkçası. Olsun. Giyineceğiz, kuşanacağız, evde oturacağız artık. Söz verdiğim gibi şu an size iki şeyden bahsetmek istiyorum. Bir tanesi 2022 hedeflerim. 2021 listemin nasıl olduğunu ve performansımın nasıl olduğunu merak ediyorsanız bir önceki Christmas Vlog 1'i izleyebilirsiniz. Orada bahsediyorum. Bu videoda sadece 2022 hedeflerime odaklanacağım. Bir de bunun yanı sıra size kendime geçen sene yazdığım karttan bahsetmek istiyorum. Bu kart benim geçen sene kendime aldığım bir karttı ve buna çok ihtiyacım vardı. Çünkü tahmin edersiniz ki geçen sene bir sürü belirsizlik vardı. Partner vizesine başvuracağız mı? Başvurursak çıkar mı? Ne zaman çıkar? İşim ne olacak? Buradaki hayatım ne olacak? Falan gibi böyle birçok soru vardı hayatımda. Kendimi motive etmeye, böyle bir karta bir şeyler yazmaya ihtiyacım vardı. Üzerinde yıldızlar var, yapraklar var, yılbaşı süsleri var, minik kuşlar var, küçük hediye kutuları var ve son olarak küçük dünyalar var. Ben bunu görünce tamam, benim bu sene ihtiyacım olan her şey bu kartta var demiştim ve içerisine kendime bir not yazmıştım. Şimdi size bu kartı okumak istiyorum ve videoları izliyorsanız ne kadar gerçek olduğunu, ne kadar olmadığını tahmin edersiniz diye düşünüyorum. Ben Bade Saran. 2021 yılının benim için en güzel yıllardan biri olduğunu kabul ettim. 2020'nin başlattığı güzel sürprizleri, fırsatların ve değişimlerin 2021'de artarak devam ettiğini kabul ettim. Bu kartın kapağında yer alan bütün güzel ışıkların beni ve ruhumu ve yolumu aydınlattığını, yıldızların varış noktam olduğunu, hediyelerin beni bulduğunu ve tüm dünyaların hakkını verecek kadar keyifli, sağlıklı, huzurlu, şanslı yurt dışı tecrübeleri yaşadığımı ve bütün kuşların Yonathan'ı ve ailesini temsil ederek hayatımdaki varlıklarının aşkla güçlendiğini ve tüm yaprakların bana ve aileme ve Yonathan'a sağlık getirdiğini kabul ediyorum. Parlayan bir yıl olması dileğimle Bade. Tarih 14 Aralık geçen sene. Burada yazan her şeyin gerçekleştiğini çok rahat söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi elinize aldığınız kalemle yazdığınız bütün cümleleri Gerçekleştirmek yine sizin elinizde. Süper güç gibi bir şey. Şimdi bu seneki hedeflerime gelecek olursak, öncelikle bu kolondan başladım. Bu kolon Make Me Happy kolonu. Buradaki her şey beni mutlu eden şeyler. Bu benim kendi listem. Sizin içerisindeki her şey farklı olabilir. Yapacağınız bu 2022 yılı hedeflerinin sizi mutlu eden şeylerle paralel olması tabii ki çok önemli. Traveling, organized house, outdoor activities, dengeli bir hayat, dijital illüstrasyon, yeni yetenekler geliştirmek, festive mood, hani böyle Christmas gibi gerekli gereksiz her şeyi kutlamak, arkadaşlarımla geçirdiğim zaman, renkler, başarılar elde etmek gibi birçok şey var ve bunlar gerçekten beni çok mutlu eden şeyler. O yüzden önce bunları buraya listeledim ki bunları göz önüne alarak bu sütunları geliştirebileyim diye. Hayatımda yıllardır yaptığım ve bu sene de devam ettirmek istediğim düşünceler ve davranışlar. Being organized, ama bu artık sadece iş hayatımda değil, tüm hayatımda. Hani işimi, YouTube içeriklerimin planlaması, hayatımdaki her şey, özellikle bu sene evliliği ve Türkiye'ye gidip gelmeler falan gibi şeyleri düşündüğümüzde ya da balayı falan gibi büyük tatilleri düşündüğümüzde planlı olmak bu sene yapmam gereken en büyük şeylerden bir tanesi. Spora devam etmek istiyorum. Günde 2 litre su içmeye devam etmek istiyorum. Kendime yatırım yapmaya tabii ki devam etmek istiyorum ve edeceğim. Goodreads'te okumaya devam etmek istiyorum ve bu seneki kitap hedefimi 20 kitap olarak belirledim. 30 falan yapmaya gerek yok. Bu sene uçmaya gerek yok. Yoğun bir sene olacak benim için yine. O yüzden kendime gerçekçi bir hedef 20 kitap koydum. Ve bu benim en büyük süper güçlerimden bir tanesi. Changing what makes me unhappy. Beni mutsuz eden her şeyi anında değiştiriyorum. Onu hayatımda tutmak yerine, söylenmek yerine, başkalarını suçlamak yerine direkt flup anında değiştiriyorum, hayatımdan çıkarıyorum ya da dönüştürüyorum. Yeni geliştirmek istediğim davranış ve düşüncelerime gelirsek, konuşmadan önce düşünmek, gerçekten tam doğruları söylemek. Hani böyle fiyat 59.99 değil de 60 demek. Ne demek istediğimi anlayabiliyorsunuzdur herhalde. Highly sensitive person lifestyle. Bu benim kendimde 2021 yılında keşfettiğim bir özellik. Algıların çok yüksek olmasından kaynaklı çok çabuk overwhelmed olabilme durumu. İşte bu ağlamak olabilir, yorgun hissetmek olabilir. Çünkü beynin çok çalıştığı için, algıların çok açık olduğu için beynin çok fazla bilgi işliyor ve bu da seni çok yoruyor diğer normal insanlara göre. Bunun üzerine okuyorum. Çok güzel öneriler var. Bunları hayatıma daha fazla adapte etmek istiyorum. Okuduğumdan beri daha bilinçli davranmaya başladım bile ve kesinlikle hayat kalitemi iyileştiren bir şey. O yüzden bunu gain etmek için buraya koydum. Dutch language, evet. Bu bir şeyleri hayal etmek. Gerçekten bir şeyleri hayal etmek için kendime zaman ayırmak istiyorum. Ve voluntary work in an organization. Bir organizasyonda gönüllü olarak çalışmayı yeniden hayatıma sokmak istiyorum. Değiştirmek istediğim şeyler geçen senenin listesiyle benzemekle birlikte birkaç yeni şey var. Kendi doğrumun herkesin doğrusu olmadığını hatırlamam gerekiyor. Bazen kendi doğrum mutlak doğruymuş gibi davranabiliyorum. Başkalarını kontrol etmeye çalışmak istemiyorum. Çünkü bunlar ikisi birleşik. Hani kendi doğrum en doğruymuş gibi hissettiğim zaman başkalarını da kontrol etmek ve bu doğruları empoze etmek istiyorum zaman zaman. Bunu da değiştirmek istiyorum. Bu bence bizim toplumun değiştirmek istediği bir hedef. Çok önyargılıyız insanlara karşı. Birini gördüğümüzde, mesela ilk defa gördüğümüzde direkt ne giydiğine göre, tipinin nasıl olduğuna göre yargılayabiliyoruz ya da konuşmalarına göre böyle 5 dakikada hemen insanları yargılayıp notunu verebiliyoruz. Ama bunu çok kez karşıma aksi şekilde çıktı. Hani yargılarımın yanlış olduğunu çok defa gördüm. O yüzden bunu kendime her seferinde hatırlatmak istiyorum ki insanlar senin yargıladığın şeyler değil, sana kendilerini anlatmalarına izin ver diye. Bu benim bu sene gerçekten çok başımın belası olan bir durum. Dikkatim çok kolay dağılıyor. Bunun içerisinde de bu dijital hayat yine bayağı var. Telefonuma gelen bildirimler, yapmam gereken şeyler, etrafımdaki cihazlar vesaire. Yaptığım şeye aklımı vererek yapmak istiyorum. Kendime vererek yapmak istiyorum. O yüzden bu da buraya koyduğum maddelerden bir tanesi bu sene. Bilmiyorum ve anlamadım dediğim şeyi söylemek istiyorum. Social media addiction iyi gidiyor ama hala geliştirmek istiyorum. Bu maddede kararımı sonuna kadar desteklemekle ilgili. Örneğin bu ay trende kitap okuyacağım her seferinde giderken falan gibi bir hedef koydum diyelim ki. Ama hani bazen uykuluyum, bazen iyi hissediyorum, bazen yorgun hissediyorum ve bazen bu verdiğim kararlardan cayabiliyorum ya da ana göre hareket edebiliyorum. Bunu engellemek istiyorum. Bir karar aldıysam ve bu benim için iyi ve bilinçli bir kararsa bunu değiştirmemek için irademi güçlendirmek istiyorum. Bu evet, quit easily for your fair share. Sürekli kendi hakkımdan, kendi görüşümden çok kolay vazgeçebiliyorum. Diğer insanlara verebiliyorum. Ve sonuncusu, bu yeni bir madde. Geçen sene olmayan. Stresliyken ellerimi ısırabiliyorum biraz. Bunu kesinlikle bırakmak istiyorum çünkü artık çok sıkıldım yani yıllardır bunu yapmaktan. Claims to Realize 2022 yılının niyetleri bölümüne gelecek olursak. Buraya bir kaplan koydum çünkü 2022 Çin takvimine göre bir kaplan yılı olacak. Niyetlerim 6 tane ve burada gördüğünüz niyetler. YouTube kanalımı geliştirdim ve üye sayımı 1200'e çıkardım. En az bir dijital araç daha öğrendim. Örneğin yeni bir video editing Programı olabilir, yeni bir illüstrasyon programı olabilir, iş yerinde kullandığım yeni bir data tool olabilir gibi. Artık A2 seviyesi bir Dutch speaker'ım. Yani Hollandacamı geliştirdim ve artık A2 seviyesinde akıcı konuşabiliyorum. Kendi seçtiğim bir organizasyonda gönüllü olarak çalışıyorum. İş yerimde terfi aldım ve kendi iş fikrim üzerinde çalıştım. Bu ortadaki sütunlar takip etmek istediğimiz hani aksiyonlar, yıl sonunda puanladığımız şeyler olacak. Ama ilk kolon hani beni mutlu eden şeyler, bu aksiyonları belirlerken göz önüne almamız gereken şeyler. Örneğin ben oraya işte outdoor activities, dışarıda yaptığım aktiviteler beni mutlu ediyor yazıp da koyduğum hedefler beni sürekli içerideki ortamlara itiyorsa, işte evde kalmaya, kapalı alanlarda spor yapmaya vesaire, o zaman beni mutlu etmeyecek demektir yıl sonunda. Hani onları oraya koyun ki, listeleyin ki kendi aksiyonlarınızı yaparken bu mutlu eden şeyleri sizi onların içine hep gömün ve böylece mutlu bir yıl geçirmiş olacaksınız. Yıllık kişisel gelişim planını da Trello'da yapıyorum ve buradan takip ediyorum. Ücretsiz, çok kolay, İstediğiniz gibi özelleştirebildiğiniz, kişiselleştirebildiğiniz bir sistem. İstediğiniz şekilde, istediğiniz sütunları kendiniz yaratabilir, istediğiniz şekilde burada planlayabilirsiniz. Şimdi kendime yeni yıl kartımı yazacağım. 2022 yılının kartına ne yazdığımı 2022 yılının sonundaki videoda birlikte konuşuruz. Ne kadarı gerçekleşmiş diye. Umarım size iyi gelen bir metottur bu bahsettiğim şeyler. Bence denemediyseniz bir deneyin, bir şans verin. Şuna bakın. Yorum bırakmayı unutmayın. Kartları göndermeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Hoşçakalın.